Tüpraş tarafında da normal aslında saatlik grafikte baktığımız zaman belirli bir fiyat aralığında aslında bir yayılma söz konusu. Hani bu da 150-170 seviyeleri arasında. Burada da keza aslında Tüpraş birçok şirketin aslında hani en baba kağıtlarından bir tanesi diyebilirim, önerilerinde de bulunan. Tüpraş'ta hani aslında beklentiyi veremedi son dönemde. Yani 170 bandının üzerine aslında atsa çok daha güzel işler yapabilir. Şu anda da bugünü kaçta kapatmış? 167 seviyesinde kapatmış. Tam aslında burada da destek noktalarında da diyebiliriz. Buranın altına salmadığı takdirde tekrardan bir 170'li seviyeler yakın vadede tekrardan 170'li seviyeleri görebilir. Sonrasında 175 seviyelerinde bir direnç noktamız var. Buraları üzerine atarsa şayet yine 180-190'ları zorlayabilir. Ama bu seviyenin altında attığı takdirde tekrardan 160'lı seviyeler gözüküyor. Tüpraş tarafında da dediğim gibi kurumlar tarafında da bayağı öneriler var. Ortalama kurum hedefi de Tüpraş'ta zaten bütün kurumların 226 seviyeleri. Bu seviyeden nereden baksanız bir %35'lik bir kar marjı söz konusu, potansiyel kar marjı. Hani bir portföy oluşturacak olsam Tüpraş'ı mutlaka koyabilirim orta uzun vadede.
Peki aslında bir de şöyle Yunus Bey eklemiş, petrol fiyatlarındaki değişim Tüpraş'ı nasıl etkiler diye sormuş bir taraftan da.
Ya tabii petrol fiyatlarındaki değişim de etkileyecektir.
Hı hı.
Enerji Tüpraş petrol tarafında olduğu için.